Merhaba, Hakan Aküzüm, on bir Mart. Bugünkü haberim Rus oligarklarla alakalı. Biraz konuşalım bunu. Birleşik Krallık, İngiltere, yedi en büyük Rus oligarkın, ki bunların arasında Roman Abramovich de var, varlıklarını dondurmuş. Roman Abramovich, İngiliz futbol kulübü Chelsea'nin sahibi, en popüler bilinen haliyle böyle. Ve diğer altı oligarkın isimleri verilmiş ve bunların varlıklarının dondurulduğuna dair haberin içinde detaylar paylaşılmış. Biraz inceledim. Ee, Roman Abramovich'in bir şirketi var, Evraz diye galiba ismi öyleydi. Çok önemli değil. Toplam bu şirketin büyüklüğü bir nokta dört milyar dolarmış. Fakat işte son zamanda yaşananlarla birlikte bir üç yüz milyon dolar kadar şirketin değeri, daha doğrusu Abramovich'in şirketteki e, payı, varlığı azalmış ve e, işte diğer varlıkları da dondurulmuş Abramovich'in. Çünkü bir nokta dört milyar dolar da yani bir Rus oligark için, en büyük yedi Rus oligark için herhalde tahmin ediyorum çok yüksek tutarlar, meblağlar olmasa gerek. Diğer oligarklardan da bahsedilmiş. Bunların nerelerde neyin sahibi oldukları, varlıklarının ne olduğu, şirketlerinin ne olduğuna dair ve bunların varlıkları dondurulmuş kademe kademe. Haberi böyle. Gelelim yorumlamasına. Şimdi bu oligarklar sadece Putin döneminde, yani son yirmi bir yirmi iki yıldaki e, özelleştirmelerle, yolsuzluklarla vesaire falan zengin olmuş insanlar değil. Sovyetler dağıldığından beri, gerçi o da çok eski bir tarih olmuyor, bin dokuz yüz doksan birden beri bütün her şeyin sahibi olan Rus devletinin e, sosyalist kapitalizmden, komünist kapitalizmden e, açık piyasa kapitalizmine, Batı kapitalizmine geçiş sürecinde varlıklarını böyle işte liderlere yakın, politbüroya yakın, eski komünist yönetimine yakın insanlara veya bir şekilde buralarda daha önce yaptıkları sendikalaşma vesaireyle falan söz sahibi olan insanlara yine kontrolü altında tutabileceği fakat gözle görünen bir şekilde de artık devletin sahibi olmadığı şekilde bu varlıkları özelleştirme süreci. Bu oligarkların, yani oligark demek bu demek. Eskiden devletin olan çok büyük, çok devasa, aslında şirket de değil, sektör sahibi demek. Yani evet, biraz bizde çok karşılığı olmayacak bir konu. Sektör sahibi demek.
Bunların varlıkları donduruluyor. Şimdi onların en temel argümanlarından biri de bu varlıkların aslında böyle yolsuzlukta, hırsızlıkta falan değil, gayet resmi bir şekilde dokümanlı, evraklı, hukuki yollarla edinildiğine dair ki işte mesela adam Chelsea'nin sahibi. Yani hani ne kadar burada kara para aklanıyor. Şimdi bunu şunu söyleyeceğim. Eğer burada kara para aklanıyor, bir takım yolsuzluklar vesaire falan varsa, yani Rusya'nın, Putin'in Ukrayna'ya saldırmasını mı beklemek lazımdı? Ya bu da bir nevi Batı ikiyüzlülüğü. Fakat bu ikiyüzlülüğü sorgulamak da Batı ahlaksızlığı. Bu oligarkların varlıklarını dondurmak da Batı ahlaksızlığı. Biz şunu öğreniyoruz bu vakadan. Demek ki eğer bir e, tutarsızlık, bir şey söz konusuysa, nerede ne zaman olursa olsun bu haksız yolla elde edilen varlıkları üzerinden on yıllar da geçse çökülebiliyor yani. Bu iyi bir ahlaksızlık, güzel bir ahlaksızlık. Alalım.